Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok farklı bir içerikle sizlerle birlikteyim. Bugün üç büyüklerle Avrupa'da mücadele edeceğiz. üç büyüklerden herhangi bir takımımız Avrupa'da şampiyon olana kadar, Avrupa Kupası'nı kazanana kadar rebuild yapıyoruz arkadaşlar. Bu Şampiyonlar Ligi de olabilir, zor tabi ama UEFA Kupası da olabilir. Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray'dan bakalım hangi takım önce UEFA Kupası ya da Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilecek. Bunu hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bu rebuild'i yaparken biz Galatasaray takımında olacağız. Sezon sezon tabi takımların genel performansına, hangi seviyeye ulaştıklarına bakarız. Oyuna herhangi bir müdahalede bulunmayacağız arkadaşlar. Kendi kadrolarıyla oynayacaklar. En ufak bir müdahalede dahi bulunmayacağız. Bakalım nasıl sonuçlar çıkacak ortaya. Şimdi hep birlikte bir Haziran'a gidelim arkadaşlar. İlk sezonun sonuna ilerleyelim. Evet arkadaşlar, ilk sezonun sonuna geldik ve benim gördüğüm kadarıyla tabi Fenerbahçe ve Beşiktaş'ı göremedim. Ama Galatasaray gerçekten çok yaklaştı. Yarı finale kadar çıktı. Manchester United'a maalesef penaltılarda elendi arkadaşlar. Şimdi diğer tüm takımlarımıza bakalım. Ligin puan durumuna bakalım. Kim gol kralı olmuş ona bakalım arkadaşlar. Galatasaray Avrupa'da başarılı olmasına rağmen ligde çok başarılı olamamış altmış sekiz puanla. dördüncü sırada şampiyon Fenerbahçe, ikinci Beşiktaş olmuş. Türkiye Kupası'nı Galatasaray kazanmış ve Fenerbahçe'de finale çıkmış arkadaşlar. İnanılmaz. Gerçekten ilk sezonda yaşanması çok zor bir şey aslında. İlk sezonda Galatasaray yarı final yaptı. Manchester United'a kaybetti penaltılarda. Fenerbahçe ise Tottenham'ı yenmiş yarı finalde. Finalde Galatasaray'ı eleyen Manchester'a iki sıfır kaybetmiş maalesef. Yani Manchester United yarı finalde Galatasaray'ı, finalde de Fenerbahçe'yi yenmiş arkadaşlar. Gerçekten çok ilginç. Yaşanması zor bir şey normalde ilk sezonda. Bakalım diğer sezonlarda nasıl olacak? Ligde gol kralı Osimhen olmuş arkadaşlar. İkinci sırada En-Nesyri, üçüncü sırada Immobile var. İlk sezonda çok yaklaştık ama olmadı arkadaşlar maalesef. İkinci sezonda bakalım nasıl bir performans sergileyecek takımlar. Şimdi hep birlikte bir sonraki sezonun sonuna doğru ilerleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sezonun da sonuna geldik. Geçen sezon şampiyon olan Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne katılmıştı. Bakalım Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde kaçıncı sırada yer almış? on beşinci sırada yer almış arkadaşlar. Son on altı için playoff oynamış yani. Evet, maalesef Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne erken veda etmiş. iki bir yenilmiş Olimpik Lyon'a playofflarda ve son on altıya kalamamış maalesef arkadaşlar. Avrupa Ligi'nde ise Galatasaray altıncı sırada yer almış. Avrupa Ligi'nde ise Galatasaray altıncı sırada yer almış ve direkt olarak son on altıya yükselmiş arkadaşlar.
Ancak maalesef son on altıda Newcastle United'a toplamda beş dört mağlup olmuş onlarda. Yine temsilcilerimizden Beşiktaş on ikinci sırada, Trabzonspor on dördüncü sırada yer almış arkadaşlar. Trabzonspor playoff'ta Servette'yi yenerek son on altıya yükselmeyi başarmış ancak o da son on altıda Fiorentina'ya elenmiş. Beşiktaş ise P S V'ye playoff'larda iki sıfır mağlup olarak son on altıya kalamamış maalesef. Bu sezon Avrupa açısından takımlarımız için çok iç açıcı bir sezon olmamış. Ligde ise yine aynı puan durumu var karşımızda. Fenerbahçe şampiyon olmuş. İkinci sırada Beşiktaş, üçüncü sırada Trabzon var. Dördüncü sırada ise Galatasaray var arkadaşlar. Şimdi hep birlikte bir sonraki sezonun sonuna gidelim arkadaşlar. Geçen sezon bizim için çok iç açıcı değildi. Umarım bu sezon takımlarımız bir tık daha başarılı olur artık. Avrupa'da Konferans Ligi de kabulümüz artık ya da Avrupa Ligi, Konferans veya Avrupa Ligi daha gerçekçi duruyor. Bu liglerden bir tanesinde umarız başarılı olabilirler ve kupayı ülkemize getirebilirler. Hep birlikte şimdi sezon sonuna doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakalım bu sezon takımlarımızın performansı nasıl olmuş. Ligde yine Fenerbahçe şampiyon olmuş. üç sezon üst üste oldu artık. İkinci sırada Galatasaray var. üç puan fark var sadece aralarında. Üçüncü sırada Beşiktaş, dördüncü sırada ise Trabzonspor var arkadaşlar. Türkiye Kupası'nı Galatasaray kazanmış finalde Fenerbahçe'yi mağlup ederek. Burada Fenerbahçe on yedinci sırada yer almış ve playoff oynamış. Playoff'larda maalesef Benfica'ya toplamda dört üç mağlup olarak elenmiş arkadaşlar. Son on altıya kalamamış. Avrupa Ligi'ne bir bakalım bizden bir takım var mı diye yine. Avrupa Ligi'nde Beşiktaş on dokuzuncu sırada, Trabzon yirmi birinci sırada yer almış arkadaşlar. Ve playoff oynamışlar. Playoff'ta Trabzon Brøndby'ye üç bir, yani toplamda dört üç mağlup olmuş. Beşiktaş Red Bull Salzburg'u geçmeyi başarmış. Son on altıya kalmış. Son on altıda Beşiktaş Mönchengladbach'a elenmiş maalesef arkadaşlar. Toplamda dört üçle. Bu sezonda istediğimizi alamadık. O ilk sezonki fırtına maalesef devam etmedi arkadaşlar. İki sezondur takımlarımız birazcık kötü gidiyor açıkçası. Şimdi hep birlikte bir sonraki sezonun sonuna doğru ilerleyelim arkadaşlar. Umarız bu sezon takımlarımız daha başarılı olurlar. Başka temennimiz yok gerçekten. İki sezondur gerçekten kötü ilerliyorlar. Son on altıyı geçebilen bir takımımız yok maalesef. İnşallah bu sezon artık o şeytanın bacağını kırarız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakalım bu sezon takımlarımız Avrupa Ligi'ne nasıl bir performans sergilemiş. Onun öncesinde lige bir bakalım. Ligde uzun zaman sonra Galatasaray şampiyon olmuş artık. İkinci sırada Fenerbahçe var. Üçüncü sırada Beşiktaş, dördüncü sırada da Başakşehir yer alıyor arkadaşlar. Hemen şimdi bir de Avrupa Ligi'ne bakalım. Bu arada Türkiye Kupası'nı da Beşiktaş kazanmış arkadaşlar.
Şampiyonlar Ligi'nde Fenerbahçe grubu ikinci sırada tamamlamış arkadaşlar. sekiz maçta on sekiz puan toplamış. Son on altıya kalmış direkt olarak. Ama maalesef son on altıda Milan'a elenmiş arkadaşlar. iki bir toplamda altı birlik skorla Fenerbahçe son on altıda veda etmiş maalesef Avrupa mücadelesine. Galatasaray ise otuz üçüncü sırada yer almış Avrupa Ligi'nde. Gerçekten beş puanla kötü bir performans sergilemişiz ve elenmişiz arkadaşlar. Bizim takımlarımızdan başka kim var Avrupa Ligi'nde, ona bir bakalım. Beşiktaş sekizinci sırada tamamlamış. Onun dışında da bir takım yok bizden arkadaşlar. Beşiktaş da direkt olarak son on altıya kalmış ama o da Wolfsburg'a elenmiş maalesef arkadaşlar. Bir sonraki sezon Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi için ön eleme oynayacak. Beşiktaş da Avrupa Ligi'nde oynayacak. Sanırım artık sayamıyorum ama bir sonraki sezon beşinci sezon olacak arkadaşlar. Artık beşinci sezonda bir şeyler yapmamız gerekiyor. Yani takımlarımızın en azından bir yarı final ya da final oynaması lazım artık. Takımlarımız bir türlü son on altıyı geçemiyor arkadaşlar. Gerçekten çok kötü, zor bir durum ama bakalım nasıl bir şey olacak. Evet arkadaşlar, bir sezonun daha sonuna geldik. beşinci sezondayız artık. Gerçekten gözlerim bozulmak üzere. Hala net iyi bir sonuç alamadık maalesef. Lige bakalım öncelikle Fenerbahçe şampiyon olmuş. Galatasaray ikinci sırada yer alıyor. Üçüncü Trabzonspor, Beşiktaş ilk dörde girememiş maalesef. Türkiye Kupası'nı da Galatasaray kazanmış Gaziantep karşısında. Şimdi hemen Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde bizim takımlarımızdan Galatasaray maalesef otuzuncu sırada yer almış. Maalesef Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde yok. Galatasaray da otuz dördüncü sırada, pardon otuzuncu sırada arkadaşlar. Playoff'a ya da son on altıya kalamamış maalesef. Avrupa Ligi'nde ise yine bizim takımlarımızdan kimse yok maalesef. Aston Villa kazanmış kupayı Braga karşısında. Puan durumunda Fenerbahçe on sekizinci sırada yer almış. Beşiktaş otuz birinci sırada arkadaşlar. Playoff'larda Fenerbahçe penaltılarda dört üç geçmiş Lille'i yenmiş. Son on altıya kalmış. Son on altıda evet Newcastle'ı da yenmiş son on altıda Fenerbahçe. Çeyrek finale kadar kalmış ama çeyrek finalde maalesef Torino'ya dört üç yenilmiş toplamda arkadaşlar. Yani Torino'yu geçmesi lazımdı bence. Torino çok güçlü bir rakip değildi. Hatta finalde de Aston Villa var. Bu sene çok ağım şanlı bir takım kazanmamış yani. Fenerbahçe'nin kazanmış olması gerekirdi bence. Ama yine olmadı maalesef. Yine başaramadık. Bu beşinci senemiz. beşinci senemizde hala net bir sonuç elde edemedik. Şu ana kadar en iyi geçen sezonumuz ilk sezon. Bir de bu sezon Fenerbahçe'nin çeyrek finali var. Onun dışında takımlarımız son on altıyı geçemedi maalesef arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sezonun da sonuna geldik. Bakalım bu sezon ligden kim neler yapmış. Trabzonspor şampiyon olmuş. Çok ilginç. Tam yetmiş dokuz puanla Galatasaray ikinci.
Göztepe üçüncü, Fenerbahçe dördüncü olmuş arkadaşlar. Beşiktaş kaçıncı sırada? Beşiktaş on dokuzuncu olmuş. Gerçekten çok ilginç. Yani bu FIFA, bu FIFA gerçekten çok ilginç bir oyun. Ben hala çözemedim abi bu oyunu. Yani Beşiktaş gibi bir takımın on dokuzuncu ol, sonuncu olması ve on iki puanla abi, on iki puanla. Yani ne oldu bu takıma? Ne geldi? Ne yaptınız bu takıma? Çok ilginç. Evet, Türkiye Kupası'nda Konyaspor kazanıyor arkadaşlar. İlginçlikler devam ediyor. Evet, Şampiyonlar Ligi'nde Bayern Münih Atletico Madrid final oynamış. Bizim takımlarımızdan kimse var mı diye bakayım ama kimse yoktur. Çünkü Galatasaray ikinciydi. Fenerbahçe olması lazım gerçi. Evet, Fenerbahçe otuz beş puan, otuz beşinci sırada arkadaşlar. Son on altıya kalamamış. Galatasaray şampiyon olmuştu ama o Avrupa Ligi'ne gitti. Şimdi Galatasaray'a bakalım, Avrupa Ligi'nde kaç puan yapmış. Avrupa Ligi'nde Galatasaray on beşinci sırada tamamlamış. on üç puan almış toplamda. Playoff'a kalmış ama playoff'tan Napoli'ye toplamda yedi dört yenilmiş arkadaşlar. yedi dört yenilerek elenmiş. Başka takımımız var mı? Bakalım, Trabzonspor var. Başka da takım yok zaten. Beşiktaş küme düştü ya. Bu şaka gibi oyun. Yemin ediyorum şaka gibi oyun. Trabzonspor da playoff oynamış mı bir bakalım. Trabzonspor da elenmiş arkadaşlar. O da bir üst tura çıkamamış. Yani bu sezon sadece Galatasaray çıkmış. O da son on altı playoff'larında elenmiş. Ben artık ümidimi tamamen yitirdim arkadaşlar. yedi sezon oynadık. yedi sezon. Yani Okan Buruk'un saçları uzadı arkadaşlar. Şimdi size gösteremiyorum da ama yemin ediyorum Okan Buruk'un saçları uzadı arkadaşlar. Adam yani bayağı topuz bırakmaya başladı ya. Yani o kadar çok ilerledik artık ama hala olmuyor. Yani bu saatten sonra da olması çok zor herhalde. İlerlemenin de çok bir anlamı yok. Sizi kandırıp oyuna müdahale edip bir herhangi bir tanesini şampiyon yapabilirdim ama onu da yapmanın bir anlamı yok arkadaşlar. Şunu görmüş olduk. yedi sezonda ilerlesek Türk takımlarımızın bu oyunda rebuild'inde en azından elde edebilecekleri başarılar sınırlı. Şampiyon olmaları UEFA Avrupa Ligi'nde ya da Şampiyonlar Ligi'nde, hatta Konferans Ligi'nde çok zor. Sadece ilk sezon Fenerbahçe final yaptı, Galatasaray yarı final yaptı. Ondan sonraki sezonların hiçbirinde hiçbir takımımız düzgün bir başarı elde edemedi. Devam edip ya da müdahale edip kendimi kandırmanın, sizi kandırmanın da çok bir anlamı yok arkadaşlar. En azından bu oyunda bu kadar süre ilerledikten sonra takımlarımızın neler yapabileceğini, ne yapmış olabileceğini hep birlikte görmüş olduk. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorum yapmayı, abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.